Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Dizi çiftimizin gerçek aşklarını hayata taşıdıkları belli oldu ve evlilik yolunda ilerlediklerini biliyoruz. Biz de çiftimizin muhteşem aşkından muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin olan fotolarını beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer karelerimizi beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece sık sık Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından muhteşem kareleri ilk izleyen siz olursunuz. İyi seyirler arkadaşlar.